Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mustafa ile birlikte Zengin Fakir filmi çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Ah, çok fakirim. Fakirliğimden ölüyorum.
Gelme lan yerime.
Fakirliğimden ölüyorum. Evim bile yok da.
Gelme.
Vurma.
Gelme lan yerime.
Ah. Öldüm. Zengin sen bir gün, sen akşam olsun senin itemlerini çalacağım, sen görürsün.
Git lan kendine.
Ya abi. Vurma, vurma abi, lütfen abi. Canım çok az abi.
Git hemen buradan evine git.
Sen göreceğim akşam. Sen akşam. Sen akşam göreceksin. Sen görürsün akşam. Seni, senin itemlerini çalacağım. Akşam göreceksin sen. Sen bekle. Evim. Evim de yok. Biz belki onun itemlerini çalacağım. Ya. Aa ya. Evim bile yok. Akşam olsun sen göreceksin. Zengin. Arkadaşlar beni Word'den attı.
İnternet kesildi. Ha gel. Ben de internet kesilmiş.
Arkadaşlar internet kesildi. Geleceğim.
Timur'un adamı Aytek kaçmış hastaneden. Kaçırmışlar. Hastanedeyim. Memur arkadaşı çıkmışlar. İki kişi gelmiş galiba. Bildiğimiz adamlar.
Sen, akşam olsun sen göreceksin. Sen bekle. Geri zekalı.
Ben ondan biraz item isteyeyim, acaba verir mi? Zengin. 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 Zengin, bana item verir misin?
Ne istiyorsun?
Ben nereden bileyim, sen ver. Çok fakirim. Hiçbir şeyim yok. Al. Ay. Çok fakirim zengin.
Al.
Bu mu yetecek bana?
Evet. Ne yapacaksan yap.
Ya. Ugh. Sen bekle. Sen beni görmüyorsun.
Burayı nasıl yapacağım ben?
Görmüyor. İtemlerini çalayım. İtemlerini çalayım. Şuradan gidelim. Zengin. İtemlerini çaldım.
Aa, anne az video çekiyor.
Zengin. Zengin.
Allah kahretsin.
İtemlerini çaldım.
Allah.
Ben ne yap?
Allah.
<laughs> Ben ne yap?
Allah.
Sen bana item vermemiştin. Değil mi? Fakir. Aha. Artık sensin o fakir. What?
O hiçbir şey yendim.
La la la. Git fakir. Fakir artık sensin. Çabuk evine gitmeliyim. Çabuk kapıyı kapayacağım hemen. Hemen hemen çabuk. Çık la çık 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 çık. Çık la çık çık. Gelemez artık. Kapadım. Evinin kapısını da kapamalıyım. Bu senden gelemiyor. Tamam. Yukarıdan bile tamam. Gelebiliyor mu?
Fakire bak.
Al aşağı.
Artık fakir sensin. Az bak. Camın önüne gelmiş. Lan ne haber fakir? Bak. Vaa. Vaa. La la. Ah. Teyze video teyze.
Akşam oldu. Birazcık uyuyayım dinleneyim.
Akşam olsun itemlerini çalacağım dedim. Sen beni görmüyorsun. Tamam uyu biraz. Uyu. Mustafa. Hayır, kurmuyor Mustafa. Ama sen uyuyorsun. Hadi uyu uyu.
Yatakta.
Alt katında var. Neyse ama sen beni göremiyorsun. Tamam. Fakire bak. İtemlerine bak ya. Çok zengin.
Hmm, biraz ya.
Ay uyanmıyor.
Birazcık balığa çıkayım.
Zengin.
Aa,
<laughs> Lan Mustafa dur.
son iki buçuk canım var zaten.
Fakir. Ölürse itemleri benim olur. La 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 la. Saz dur. Vurma ya. Öleceğim öleceğim. Öleceğim. Ayağı kırıldı. Ha ha ha. Nope. Nope'a bak. Ayağı kırık. İtemlerini de alayım da bari. Set.
Ah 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 ah. Benden kaçamazsın fakir. Sen öldün fakir.
La.
Öldü.
Hayır.
Helal.
Lan gel gel. Gel lan öyle.
Fakir.
Zengin.
Çok güzeller. Ben çok seviyorum. Ben de seviyorum ama bilmiyorum çok seviyorum. Ama ya benim çok vardı.
Nasıl?
Bir abi çocuğu zannettim. Hava gidiyor. Bir de tarih Yapı da yapı.
Aha. Benden kaçamazsın fakir.
Birazcık şunun itemlerini alalım. Uyusun o bir. Uyusun.
Ne, ne olursa olsun kesin
Sen uyu. Uyu uyu.
لا تخاف، نحن ناس كويسة، نحن ما بنضرك.
Uyanayım da balığa çıkayım ya.
Çabuk üst katına çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Oh be. Oh, birazcık dinleneyim. Oh, şurada saklanayım.
Karnımı açım. Açım karnımı. Hala konuşuyor musun? Kimle konuşuyorsunuz öyle?
Video.
Ne videosu?
Şurada.
Hmm. İnternette mi
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Hayır hayır.
E atmıyorsanız bunu niye uğraşıyorsunuz?
Sen neredesin sen? Eve, eve gel şimdi.
Kazıya girelim yani. Fakir öldü.
Zengin, sen bana hiç hiç item vermedin. Ben de ben de atlıyorum, intihar ediyorum. Daha yaşamam. Var mısın? İtem vereceğim mi yoksa intihar mı edeyim?
Fakir versus T.
Aa!
Keşke
Keşke ona item verseydim.
Ah, ne oldu?
Diyorum.
Zengin. Zengin, ne haber?
İyi.
Arkadaş olabiliriz.
Alalım. Gel.
Bu arada itemlerini çaldığım için özür dilerim.
Ben de seni öldürdüğüm için özür dilerim. Ah, chest istediğin kadar var.
Gel sarılalım. Gel. Aldım.
Yemek istiyorsan orada var. Diğer, diğer chest.
Burada.
İki tane domuz var.
Bir. Zengin, ilk önce sen beni evine gezdir.
Gel. Burada büyü masası.
Zengin, düşüyorum. Kurtar beni.
Gel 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 gel.
Zengin, kaldım. Elimi tut.
Tuttum.
Tamam, gelsin. Burada büyü masası. Altınlar. Yukarıda. Geldim.
Gel uyuyalım birlikte. Dur.
Bende yatak yok.
Bekle, ben sana vereceğim. Gel benim. Gel eve. Yağmur yağmaya başladı.
Biftek orada. Biftek orada ıslansın. Ben onu yiyeceğim. Bu arada şu iyi şey, şunları kırsana.
Yok, dursun o.
Merdivenin var mı?
Yok. Gel hadi yatalım.
Hadi. Yat.
Günaydın fakir.
Günaydın zengin. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ee, hepinize iyi görüşmek üzere.